Alalım alalım. Çıkar hemen kemerini. İndim. Elleri kaldırabilir miyiz arkadaşlar?
Kucaklayın hemen. Hemen kucaklayın.
Teşekkür ederim.
Kucak.
Kaldır. Gel abi ikiniz. Gel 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 ikiniz gel gel gel.
Ne yapıyorsunuz?
Ben seni alayım abla.
Şaka mı bu ya? Ne oluyor?
Ufak bir işimiz var.
Ya da sen bin arabaya.
Atla atla atla.
Bir tık hızlı olursak.
Sessiz ol.
Siz kimi kaçırdığınızın farkında mısınız?
Size zarar vermeyeceğiz.
Misin kral?
Kes sesini. İnin aşağı.
İçeri sokmayın. Biz rehineleri aldık beyler.
Okey. Girerken de haber etsene.
Şu an hack yapmaya gidiyorum yukarıya.
Nereye soyuyorsunuz?
Mücevher.
Cebimizi soyuyoruz kanka.
Ulan.
Ses yapmayın artık.
Evet, bir iki dakika telsiz. Kameralar kapandı.
Gel buraya silah vereyim.
Bekle. Hii, amanı sikeyim. Of. Vallahi düşüyorduk amına. Direkt üstüme koysana, uğraştırma. Ya da bagaja koy.
Gel, gel kaldır ellerini.
Anlaşmayı ben mi yapayım?
Evet evet.
Ama yap ya.
Sakın ses çıkarmayın.
Abi içeri sok. Dışarıda sıkıntı çıkarıyorlarmış.
Tamam, geçin içeri şimdi.
Başladık beyler.
Yavaşça. Yavaşça içeri geç. Yavaş, elleri kaldır.
Okey.
Silah bile doğrultmuyorum size. Sakin olun. Oturun oraya. Sen. Diğeri gel, başlarında dur. Ben dışarıda durayım.
Telefonları çakmadı.
Helikopter kalkıyor.
Ben şurada iki dakika telefon.
Yanlış anlamazsınız, bir şey soracağım. Hangi plan yapıyorsunuz? Ona göre o bölgeden uzak duracağım.
P D'den uzak dur.
P D arkasından uzak dur.
Okey.
Sakin olun.
Bir tane fitil çıktı amına.
Kaç tane?
Dur oğlum daha bitmedi ama.
Sen şey yapıyor mu?
Evet babacım evet.
Kırdık, hayır o değil. Kırdıktan sonra silah cebine sokuyor mu?
Yok.
Ona bir baksana.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok canım.
Tamam.
Anladım, soyguncu bir.
Abi yüz kırk tane.
Ne yapacağız ama sikeceğiz ama sen işte.
Deniz çok korkuyorum.
Sakin ol, sakin.
Sakin ol abla, sakin ol.
Korkma, bir şey yok.
Silah doğrultmasak yalnız.
Hayır, doğrultmuyor.
İndirdim abla, doğrultmadım ya.
Helikopter kalkıyor tekrardan.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Geç içeri geç.
Kuyumcu önünde P D var mı hiç?
Lan he he.
Ekstra olaraktan L S K'sının orada birkaç tane P D aracı var, haberiniz olsun. Bir tane de motor birimi vardı, haberiniz olsun.
Araçlar çekilmesin, dikkat edin.
Merhabalar.
Cansın mı o?
Bilmem belki tanırsın diye. Belki de bir nefes kadar yakındım sana belki de.
Aman. Ee, soymayın hadi teslim olun gidiyoruz hadi.
Sayalım gidelim.
Yak. Ele olmuyor.
Keşke ben de yapmak istemem ama mecbur.
Yak. Dün de soyuldu zaten. Yazık adama, gelin bırakın. Hadi gidelim biz.
Ay şerefsizler.
Hadi
Hey ya.
Neyse yok.
görüşürüz.
E hadi.
Boş
İndirim var mı abi?
Yok.
verin.
Yapacağım mı indirim?
Yaparız teslim olursanız.
Siz teslim olun.
Gerçekten mi?
Ne kadar yapacaksın?
Yok şöyle bak. Açık açık söylüyorum. Teslim olun.
Evet.
Silahlarınızı bana verin. Yürüyerek gidin.
Tamam. Gerçekten mi?
Evet.
Silahları teslim eder giderim bak.
Yani işte bir de kuyumcudan aldıklarınız tabii.
Ama yok öyle ilk baş...
Bir şey almadık ki abi.
Hayır bir şey almadık ki.
<laughs> Söz
Ya,
Ama bir şey değil. Oyun bozan...
ağızdan bir kere çıkar abi.
Ya ya ya. Söz ağızdan bir kere çıkar.
ya.
Sen dürüst adamsın, ben seni tanırım.
Nereden tanıyorsun?
Senin namın bütün şehirde yayılmış, ben biliyorum.
Ee, Efendim.
Cansın, Cansın. Bak.
Cansın.
Şimdi çok yanlış rehine tercih yapmışsınız arkadaşlar.
Zarar. Asla kılına bile zarar gelmedi.
Neden?
Söyleyebilir.
Neden?
Ama ama yapacak bir şey yok.
Söyleyebilir.
Yani koca milyonluk şehirde gidip benim kız arkadaşımı rehine olarak almak
Şimdi
Keşke, keşke.
bilmiyorum.
memurum alnında sizin kız arkadaşınız diye yazmıyor.
Şimdi
Bir şey de
Bilemeyeceğim.
yani
yapmadık yani, kusura bakmayın baştan da.
O da normal insan yani.
şimdi zarar gelse kesinlikle.
O da etten kemikten, biz etten kemikten.
Aynen öyle.
Konuşturayım sizi istiyorsanız.
Kesinlikle.
Catherine bir
Aynen öyle. Hiç.
Ben konuş.
rehinelerin durumunu öğrenir misin?
Tabii gelebilir.
Ee, Johnson'ın sevgilisi hanginiz acaba?
Benim.
Bir dışarı çıkabilirse. Gel abla, gel gel gel.
Tanıyamadım bir an biliyor musun?
Johnson abi buyur abi.
Bir rehinelerin yaptılar mı kuzana bir şey?
Canını yaktık mı? Bir şey yaptık mı? Söyle. Hayır.
Yok, bir şey yapmadılar.
Diğerini de çağırayım
Aksine
Duymuyorum ki.
istiyorsan.
Efendim?
dedik ki yemek var mı dedik.
Sana bir şey yaptılar mı?
Yok, hayır.
Bağır biraz bağır, duyamıyorum.
Hayır yapmadılar.
Yakalayayım mı bunları?
Sana bıraktım.
Ama öyle
Hayır, hayır.
Ya ya ilişkiye bak
fıyla ya şapşik.
Hayır, hayır, hayır.
ya ya.
Aa, hayalimdeki ilişki.
<laughs>
Böyle hayalim.
Diğeri kim? Nora mı şeydeki?
Nora, Nora evet.
Tamam sen içeri geç, sakin sakin dur. Alacağız az sonra seni.
Tamam.
Sana zarar vermeyiz, merak etme.
Şimdi gördüğüm kadarıyla iki rehineniz var, doğru muyum?
Doğru.
Biri için güvenli çıkış olduğunu varsayıyorum. İkinci için ne istiyorsunuz?
Tamam.
Helikopter.
Tamam. Ne diyorsun helikoptere?
Benim.
Ben beşten açalım diyorum.
Abi bu araç çok iyi. Ben bu araçtan gelmiyorum ya.
Yani beşten açıyorsan dörtte el sıkışmak istiyorsun o zaman. Ben anladım. Bana üç dedirtip dört buçuk, üç buçuk, dörde kadar uğraşalım mı?
Yo yo yok yok.
Direkt dört mü diyelim?
Gel.
Tamam.
Yakın testi geçen
Direkt dört, dört dakika.
Yok.
Çıkacağınız zaman söylersiniz.
<laughs> Evet dört dakika.
E, tamam.
Geçeyim mi?
Yani dördüncü dakikanın saniyesi döndüğü an
Bu şey
Kuş uçar.
helikopterin ışığı kafanızda belirir.
Tamam.
Okey.
otuz üç mü? Tamam.
Okey miyiz beyler? Bence okeyiz.
Okeyiz de. Şimdi okeyledik mi?
Okey miyiz? Sen okeysin.
Evet, ben de okeyim. Ben okeyim.
Bak geri dönmek yok değil mi?
Yo.
Bak dört dakikanın bir üç doksan dokuz.
Tamam şimdi okeyiz abi. Şimdi bir şey soracağım.
Tamam.
Niye dört peki Cansın abi?
Heh. Bilmem, siz beş dediniz. Hesabınızın dört olduğunu düşünün.
Baba dört çok uzun değil mi ya?
Yıldırım.
otuz dört tamam.
dört nesi uzun ya?
Hayır abi şu an anlaştık yani.
Bu Twitter'dan size sallayan var, haberiniz
dört dakika koskocaman dört
Anla, dört, dört.
olsun.
dakika abi.
üç doksan dokuz olmaz, ben söyleyeyim.
Zaten doksan dokuz diye saniye yok. üç elli dokuz desen kabul ederim de.
Ama sen nasıl soyguncusun?
Yazdığında okuyayım mı?
Ama ben işte soygunluyum, salağım, çaktırma.
Gitsene.
<laughs>
Tamam.
Tamam. Yani güvenli çıkışınız verilecek.
Tamam.
Beni, beni rehin alan piç kuruları içinizde birini falan fistan yazmış.
Ee, helikopter dördüncü dakikada tepenizde belirecek.
Tamam.
Ne?
Başka bir şey yoksa.
Twitter'dan rehin aldığınız kişi zenci sizin ananızı siksin.
İkisi de kara amına.
İkisi de kara oğlum. Başka birini almışlardır.
Bak böyle tel mel falan.
Oğlum o kim lan?
Bozar işi bak.
Hayır, girip tabii ki buraya tel atmayız da. Bilmiyorum, belki bir yere tel düşer.
Ha.
Oradan da sizin geçeceğiniz tutar.
Oğlum motor da mı geliyor ya? Of ya.
Yani
To gelecek tabii oğlum.
Tel demesene.
mesela bir tünele girersiniz, bir demir yoluna falan.
Evet.
Oraya bir tel düşmüş. Allah Allah. Yani bilemeyiz.
Abi güvenli çıkış istemiyoruz mu? İstemiyorum tel.
Güvenli çıkacaksınız buradan. Yani nasıl diyeyim size, on sokak çevrede size hiçbir
Güvenli çıkış gidiş.
Şey diyeyim mi? Bundan sonra güvenli çıkışı da dakikayla almamız lazım.
şekilde bir şey olmayacak.
on dakika güvenli çıkış mesela.
Bence de.
Nasıl on dakika güvenli çıkış dersen bizim onuncu dakikada buradan ayrılıp sizin
Ee,
Hayır hayır.
peşinize düşmemiz lazım.
Ha.
silahlar
Güvenli çıkış dediğim hani onuncu dakikadan sonra pit ya da tel atma gibi.
Ya önünüze gidip tel atılmaz da belki bazı yerlerde denk gelebilirsiniz, yani söz veremem.
Tamam, ben anladım, ben anladım. Sıkıntı yok.
Pit zaten bakalım yani deniz içeride kızgınım biraz, bilemedim.
Ama bu, bu iş biraz, ama ben dedim ki bak,
Memurum dışarı çıkartayım sohbet edin yani bize fark etmez.
ben kılını, ben dedim ki karnın aç mı, susuz musun?
Sadece rehin olsun diye.
Bak otur dedim.
Çavuş bir dakika gelsin sonra.
Daha ne yapayım?
Tamam, geleceğim. Tamam tamam, sıkıntı yok. Geçin bakalım içeri, biz de işleri hallettikten sonra güvenli çıkışınızı verelim.
Tamam. Geç bakalım rehine.
Rehine mi?
Çaktırma oğlum, çaktırma. Bir şey, bir şeye ihtiyacınız var mı?
Bu abla çok korkuyor.
Yok, hayır, teşekkürler.
Abla sakin ol abla.
Evet, bir kötü oldu. İyi misin sen?
Vallahi bir şey yapmayacağız. Max iki dakikaya buradan gidiyorsun.
Arkadaşlar bir şey sorabilir miyim?
Sen, sen bizim için, tamam mı?
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Silahlarınız nedir?
Bir heavy iki S S.
Thank you.
Çizgi filmi çevirdiniz burada ya.
Bir şey söyleyeceğim. Çok şanslı kadınsın. Keşke beni de böyle biri sevse.
Teşekkür ederim.
Keşke benim de böyle biri.
Onu yapıyorum zaten oğlum.
Böyle kocam olsa, böyle kocam olsa arkam valla çok yani. Keşke böyle olsa.
Kocanı, kocan mı? Sevgilin mi?
Sevgilim.
Çok şanslısın o zaman. Böyle bir adamla evleneceksin.
Teşekkür ederim.
Vereyim bir tane mücevher. Hemen evlilik teklifi.
Ona deyin. Ben ona
Onu onu
Aa dur sorayım.
evlilik teklif ettim.
onu onu hayır sonra sonra sonra. Şşt.
Hayır abi hayır hayır. Bir tane şimdiden verelim ya. Bir şey olmaz. Cansın abi bakar
Hayır hayır
Amcık para para.
mısın abi?
hayır hayır.
Burada var mı?
Evet evet evet.
Hayır.
Evet.
Olmaz olmaz.
Teklif ediyorum.
Biliyor musun? Ben ben de böyle sevilmek çok isterdim. Nasıl oluyor böyle? Yani bir anda mı oluyor? Görücü mü oldu? Nasıl oldu? İlk görüşte aşk mı yoksa zamanla mı? Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok tatlı adam. Kız olsam ben de yürürdüm.
Teşekkürler.
Abla ben sana vereyim sen evlilik teklif et.
Ben rahatla diye konuşuyorum. Rahatla.
Nasıl fikir?
Ben zaten evlilik teklif ettim. Niye bir daha edeyim?
Vay şerefsiz.
Görüyor musun? Görüyor musun? Bak erkek dedik bir de. Neyse.
Belki raconu bulur.
Ha, belki de olabilir.
Buyur abi.
Biraz bekleteceğim sizi.
Bekleriz, sıkıntı yok. Ama çok beklemeyelim.
İşi bitince Johnson memuru iki saniye alma şansımız var mı acaba?
Tabii birazdan gelecek.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Biz içerideyiz.
Sakin ol beyazlı. Şşt, çok kork. Bu ilk seferin mi?
Sürekli böyle kaçırılıyorum herhalde.
Ama sen bir şey diyeceğim.
Abla bir kalk, bir dakika bir kalk otur ya, bir sakin ol. Ayaklan bir yürü.
Ağlar sana ağlar.
Bir yürü sakin ol.
Öyle sakin ol, bir şey olmayacak.
Bir şey yapmayacağız ya. Elimde silah bile yok.
Evet, silah bile yok bizde.
Hatta şimdiden seni verebiliyorsak verek ya. Anlaşma yapıp. Yaptık da.
Dur, hayır öyle olmaz.
Hayır hayır öyle olur ya. Niye olmasın?
Olmaz dedim.
Olur.
Bir şey diyeceğim bak. Bu topuz, topuzlu abla hep alışkın. Galiba alışkın mısın abla?
Topu, topuz değil, at kuyruğu.
At kuyruğu, ben anlamam ki öyle şeyler, salağım ben biraz.
Biraz mı?
Ne var abi? Korkma. Evlilik ne zaman?
Bu arada yüz kırk mücevher çıktı. Bir tane fitil bekliyoruz şu an. dört dakikada helikopter. Okey. Beyler.
Okey. kırk saniye.
dört dört.
Kıyamına.
Kaç ay oldu siz?
Yıl oldu.
Gerçekten mi?
Evet.
Ama evlenin artık ya.
Kaç yıl?
Bir yılı geçti. Bir buçuğa gidiyoruz.
Peki sence ne zaman evlenmelisin? Yani hani iki yıla evlenelim mi? Ya da bir beş aya falan.
Aa, bu kişiden kişiye göre
Yok
Abla kaç yaşındasın?
değişir.
sa- sa-
yirmi dört.
Cansın abi kaç yaşında?
Ee, yirmi sekiz.
Aa, abi bence Cansın abi otuza girmesi lazım diye yorumladım ben. Aynen.
Cansın abi hakkında
Efendim?
Cansın abi.
konuşuyorlar arkandan, haberin olsun.
Hı. Kim konuşuyor?
Abi bir buçuk yıl olmuş. Sen niye evlilik teklif etmedin?
Dedikodu yapıyorlar.
O etmiş sana.
Neyi?
Evlilik teklifi.
Evimiz yok ya. Ev yokken şimdi motelde mi yaşayacağız evli evli?
Vereyim bir tane mücevher.
Yok. Mücevher alacak param var.
Evet.
Benim ev alacak param yok şu an.
Sizde bu kadar dövme var mıydı ya?
Biriktiriyorum, az kaldı. Evi alacağım. Teklifi yapıştıracağım.
Niye o sana etmiş?
E o etti ya. Evet.
Saçınızı değiştirmişsiniz.
Yaptı öyle bir hareket.
<laughs> Enayilik diyormuş değil mi?
Ben dedim ki <laughs>
Yok la.
Ben ilkten tanımadım dedim kim bu?
Güzeldi, benim hoşuma gitti.
dedim Cansın abi otuza girsin.
Harbiden dedim kim bu yine de.
O zaman evlenirsiniz bence.
Eve az kaldı ya. Biraz daha sabır, sonra yapacağız.
Yağıyor.
Tanıdık var ya.
Ya hadi geçin ya. Bu ne soyguncularla ettiğim muhabbete bak.
Abi bir şey diyeceğim.
Gir lan içeri.
Yağıyor bugün.
Şu ablayı ablayı versek
Abi sen geldin Allah Allah.
Gir lan içeri.
size. Anlaşma yaptık ya.
Kime?
O abla bayağı korkuyordu.
Yağıyor bugün diyorum, yağıyor.
Diğer abla bizden de.
Tam doktorlar geliyor, hemen alacağız.
Ha, okey, tamam.
Çok ufak.
Ne oldu bugün ya?
Bir dakika daha beklesin.
Çıkacaksınız.
Birazdan.
Evet.
Birazdan alacaklar abla seni.
Bugün yağıyor maşallah.
Beyaz abla. Doktor geliyormuş.
Demiştim her zaman.
Bu arada ev almayı bekliyormuş Cansın abi.
Basın bak.
Biliyorum.
Senin de haberin olsun söyleyeyim.
Denize ne olacak?
Sağlıkçılar geldi.
O kalacak ya. Ya ikinizi de alırlar bilmem ki.
Ah, iyi miyim ben?
İyisin sen.
Bir şey diyeceğim.
Ha?
Bir şey, bir şey diyeceğim. Arada benimle konuşun. Korkuyorum.
Tamam arabayı ben süreyim mi?
Arkadaşlar rehineleri Memur Kartal, Çavuş Kartal'a doğru yönlendirelim.
Hayır, hayır.
Çıkıp sağa.
Evet rehineler.
Tamam rehineler.
Olumlu.
Emin misin?
Silahla uğraşmayacağım.
Önce rehineler önden, ardından siz.
Lütfen.
Aynen.
Ben şöyle bekleyeyim abi heykel gibi.
Lütfen ilerleyin.
Tabii olur. Rehineler bana doğru gelin.
Tabii.
Dikkat edin. Silahımın önünde kalmayın. Namlumun önünde kalmayın. Geri doğru. Polis aracı- şey eee, ambulansa doğru ilerleyebilirsiniz.
Ambulansa doğru.
Ama silah indirsin ya, bir şey yapmayacağız.
Cansın sizde bu.
Abi sakin ya.
Tamam tamam.
Düşman mıyız sanki?
Arkadaşlar ben aracıma binip siren açtığımda güvenli çıkışınızı sağlayabilirsiniz.
Evet. Tamam. Tamam.
Şahıslara çıkış vereceğim.
Geç abi sürücüye.
Mal amına koyayım.
Bir.
Bir şey diyeceğim. Torpidoya koysana silahını.
Bir.
Torpidoya koy.
Şey alsana onu.
Ulan ayakta uyuyor lan.
Alacağım hadi.
Buradan buradan.
Go. Ee, çıktık.
Çıktınız mı lan?
Şu an çıktık.
Çok kötüyüm.
Okey.
Niye böyle oldu?
Abi salsana sen aracı istiyorsan.
Ah. Yo yo iyiyim iyiyim tamam dur.
Şu an daha yeni başladı.
Bizim şeyi işaretlesene.
Hemen değil abi, biraz sür ondan sonra.
Tamam. Sayın şu an on saniye falan olmuştur.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz,
Aldım ha silah.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş,
Ryan arabadasın değil mi?
Arabadayım.
Okey.
otuz, otuz bir, otuz iki,
Biz çıktık abi, haberiniz olsun.
Okey okey.
Olsun kanka.
Gelirken de haber edin de.
kırk oldu, kırk bir, kırk iki,
Yavaştan işaretlesene Metro.
kırk sekiz, kırk dokuz, bekle. elli iki, elli üç, elli dört, elli beş.
Buradan çıkış süresini düşünün.
Baba yeri de bulamıyorum ki. elli altı, elli yedi, elli sekiz.
Buraya geldiği gibi helikopter kalkabilir bu arada.
Yok şu an bir dakika oldu. Tam bir dakika oldu. Gerisini saymam artık amına koyayım. Bir dakika doldu abi.
Sayma kanka.
Abi gideceğiz.
Gene inşaata inşaata gir. Bir şeyler hep git sonra abi. Şu an bir dakika doldu.
Kötüyüm ya. Niye böyle olduk ya?
Senin üstünde illegaller hiçbir şey yok.
Göz, göz.
Okeyiz. Tamam.
Yok.
Abi. Hah.
Kemerinizi bağlayın yeter.
Kaçtığınız zaman söyleyin de.
Şu an e, galeri motelindeyiz.
Yavaştan bence geçeyim ya.
Galeri moteli ne ya? Şey, galeri şey inşaat. Geç abi.
Anladım anladım.
Geliyoruz da. Lowell yürüsün arabaya doğru.
Geliyor slow araca giriyor koy.
Kanka yavaştan. Aynen.
Yok.
Şu an şeydeyiz, kamu. Sol yap abi.
Ben gene burada bekliyorum ya.
Buradan mı gideceğim?
Aha. Kemerleri yavaştan çıkarın. Yavaş gideceğim.
Bekle. Çıkardım. Sol abi. Şu an geldik, atlayacağız ha.
Okey.
Abi hangi delik bilmiyorum. Öylesini işaretledim, haberin olsun. Şu kuyruğum tam sağda, sağ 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 sağ. Çok gittin abi, nereye gidiyorsun?
Dur.
Geliyorum.
Nereye oğlum? Nereye?
Arka abi, arka.
Hayır.
Abicim arka.
Dur.
Dümdüz git. Lan o.
O o. Yavaş yavaş.
Devam et.
Nereye gittiniz oğlum, arkaya gel.
Sol sol. Sol, dur dur abi. Çok Heh, burası. Geldik.
Aynen.
Dur bekle bekle, ben yine
Birisi bana gelsin.
Motor geliyor, motor geliyor. Atladınız mı?
Tamam atla, go. Go beyler.
Evet sürüyorum.
Motor geliyor, motor geliyor.
Arkandayım. Tamam tamam. Yavaş gel.
Geçemez geçemez.
Elefe yavaş gel. Kemerlerinizi bağlayın.
Ben böyle şanssızlık görmedim ya.
Dur dur.
Arkamda bir var.
Farları kapat.
Bilerek kapatmıyorum görmek için şeyi.
Dümdüz sürdüm bu arada.
Arkandayım. Farı açtım ben bilerek.
Polis çekin üzerinize.
Sürüyorum.
Devam et, çıkalım buradan. Üçümüz de aynı iş. Sola dön. Elefe direkt oradan. Yavaş lan.
Tamam.
Ryan duyuyor musun?
Hı?
Ryan.
Duyuyorum oğlum.
Ha, tamam. Ses ver oğlum arada.
Ama açtım ya, çok kötü oldum işte.
Tamam tamam sen sıkıntı yok ya, şey yap. Çıkıyoruz hastane altından.
Ben kapatıyorum gözlerimi ya.
Tamam.
Okey.
Safe.
Baba. Devam. Ananı sikim, başka P D var.
Safe mi? Değil mi?
Dur abi. Başka P D yakaladı.
Direkt kasabaya sürsene buradan.
Safe is yüzde seksen safe.
Direkt kasabaya sür amına koyayım ya.
Evet.